Düzce Üniversitesi Kimya Bölüm Başkanı ve Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı ve Arı Mucizesi Akademisi kurucu üyesi Profesör Doktor Halil İbrahim Uğraş, propolis tüketen vatandaşlara uyarılarda bulundu. Uğraş, kendi laboratuvarları olan, kendi argelerini yapan üniversiteleriyle çalışan, kaliteli ve marka olmuş propolis ürünlerini tercih etsinler. Marka olmamış, merdiven altı yani herhangi bir arge çalışması olmayan, akademisyen desteğine sahip olmayan firmaların ürünlerini tercih etmesinler dedi.
Propolis'e artan ilgi doğal bir süreçti. Pandemi nedeniyle insanlar bağışıklıklarını güçlendirmeleri gerekiyordu. Aslında o noktada baktığımızda modern tıp insan hayatını uzatma noktasında antibiyotikler veya diğer ilaçlarla gerçekten çok büyük ilerlemeler kaydetti. Ama halen insan vücudunun yaratılıştan gelen bağışıklık sistemi en büyük silahımız. İşte bu noktada da beslenme ve gıda takviyeleri büyük önem kazanıyor. Propolis bunların içerisinde en önemli silahlarımızdan biri. Çünkü arıların kendilerini savunmak için, kovanı savunmak için salgıladıkları, ürettikleri bu etken maddeler karışımından oluşan bu ham ürün işlenerek standartize, etken maddenin her daim belli bir dozda olduğu nihai ürünlere çevrilerek insanların kullanımına sunulduğu takdirde bu hastalıklarla savaşımızda bize yardımcı bir kahraman diyebiliriz aslında veya yardımcı bir ajan diyebiliriz. Bu hususları nedeniyle propolis gerçekten bağışıklık güçlendiriciler içerisinde önemli bir role sahip. Üniversitemizde gerçekleştirdiğimiz bir proje kapsamında piyasada propolisli ürünlerden numuneler topladık. 20'nin üzerinde ürün numunesi satın aldık projemiz kapsamında. Bu ürünlerin içerisindeki beyan edilen veya beyan edilmeyen bizim araştırdığımız etken maddelerin miktarına baktık. Antimikrobiyal aktivite seviyelerine baktık. Ve henüz çıkan sonuçlar tabii bizi şaşırtmadı. Her zamanki söylemlerimize uygun sonuçlardı. Henüz yayına hazırlama aşamasındayız ama yayınlanınca bunu toplumumuza duyuracağız. Buradan özetle şunu söylemek istiyorum. Kendi laboratuvarları olan, kendi argelerini yapan, üniversitelerle çalışan, kaliteli, marka olmuş firmaların ürünlerini tercih etsinler. Marka olmamış merdiven altı, yani herhangi bir arge çalışması olmayan, akademisyen desteğine sahip olmayan firmaların ürünlerini tercih etmesinler diye tavsiye ediyorum. Çünkü bizim projemizdeki ilk elde ettiğimiz sonuçlar gerçekten marka, kendi laboratuvarı, kendi argesi veya üniversitelerle arge çalışması yapan firmaların ürünlerinin gerçekten beyan ettikleri gibi etken maddeler açısından son derece zengin olduğunu ispatladık. Tabii ki, tabii ki her üründe olduğu gibi lütfen ama lütfen merdiven altı kalitesiz ürünlere itibar etmesinler. Araştırsınlar firmaları. Bu firmalar neler yapıyor, neler araştırıyor, hangi akademik çalışmaları, hangi ham madde, ara mamul, nihai ürün analizlerini yapıyorlar. Bunlara mutlaka dikkat etsinler ve ek olarak yine tekrar ediyorum, doktor tavsiyesine uysunlar.